Eymen, babacım anneni bekliyoruz, tamam mı? Bak telefon çalıyor, sakın ayrılma yanımdan. Alo. Evet.
Oley! Babam tam telefonla konuşacak zamanı buldu. Süper. Her şeyini alabilirim. Çok da çok güzel. Baba, 200 lira ateşlersene ya.
Bir dakika. Ne, 200 lira mı ateşliyim? Oğlum bunları ne zaman aldın?
Ya baba.
Eymen.
Baba sen telefonla konuşunca sen bütün dünyayı unutuyorsun.